Tekrar merhaba arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimi tanıtacağım. İlk olarak breadboard'umuz. İkinci olarak HC-SR04 ultrasonik sensörümüz. Dördüncü olarak Arduino Uno'muz. Beşinci LED'imiz ve bir miktar kablomuz. Şimdi devreyi oluşturmaya başlıyoruz. İlk önce sensörümüzü breadboard üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra LED'imizi breadboard üzerine yerleştiriyorum. Ve breadboard ve Arduino arasındaki kablo bağlantılarını yapıyorum. İlk olarak sensörümüzün gördüğümüz GND ground çıkışından Arduino'muzun ground'una bağlantımızı yapıyoruz. İkinci olarak Arduino sensörümüzün VCC çıkışından 5 volta çıkışımızı alıyoruz. Daha sonra trig çıkışımızın bağlantısını yapıyorum. Bunu yazılımda 9'a ayarladım. Onun için Arduino'muzun 9 numaralı çıkışına takıyorum. Echo çıkışımız var. Echo çıkışımızı da 10 numarada tanımladım yazılımımızda. 10 numaraya takıyorum. Evet. LED'imizin eksi ucunu yine Arduino üzerinden gelen eksi ucuyla birleştiriyorum. LED'imizin artı ucunu da Arduino'muzun 6 numaralı çıkışına takıyorum. Evet, devremizi oluşturduk.